Siz ikiniz devam edin, ben gidiyorum. Buyurun şöyle Tamam, Makbuz Bey için hepsi.
Teşekkür ediyoruz. Böyle devam etsin yeter. Onunla beraber sana bak. Duygulandım.
Şey yok yavrum sakin. Hazır mı alınacak yoksa raporlu mu?
Eczaneyle aramadığımız için E, yani şimdi çıkamadım ben dışarıya.
Tamam.
E, çok teşekkür ederim yani o diyorum gayet iyi bir şey tabii. Gayet iyi bir şey.
Başka bir ihtiyacınız, isteğiniz var mı?
E, olursa ararız. Sağ olun.
Bekleriz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin sizlere.
İyi günler.
Ee, tansiyon hapı benim. Ee, bir hafta günü var ama bir hafta. Vallahi memnunuz. Dışarı çıkmaktan memnunuz yani.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne demek?
Keşke herkes uysa. Benim yaşım yetmiş beş yetmiş altı. Ben on günden beri çıkmıyorum. Bekliyorum.
Aylığımızı da inşallah Belediye'yi arayacağız yine.
Memnunum. Devletimizden memnunum.
Söyledik.
Allah razı olsun. Çağırdık mı hepiniz geliyorsunuz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Nasılsınız amca, iyi misiniz?
İçerideyiz.
Tamam. Ee, alayım ben isterseniz listeyi. Kolonya, ıslak mendil, ekmek, gazoz, iki pakette makarna.
İyiyim Allah'a şükürler olsun. Şimdilik iyiyiz. Başımız sağ. İşte buradayız.
Çıkmıyorsunuz değil mi?
Yok yok yok. Ben, benim evim müsait.
Çok güzel.
Benim evim müsait. Sıkıldım mı buraya iniyorum.
Tamam.
Buyurun.
Para üstünü getireceğiz amca.
Alalım. Beş tane ekmek, bir kilo limon kolonyası.
Evet.
Ee, tuvalet kağıdı sekizlilerden herhalde.
evet, Tamam.
Tamam.
Azaldı.
Sıvı sabun bir tane. El yıkama için bir kiloluk. Bir de onları istiyorsunuz.
Evet.
Tamam. Tamamdır. Merhaba, kolay gelsin. Ee, kolonya var mı? En önemlisi o şu an. Kiloluk sıvı sabun var mı?
Var, ikilik var.
İki kilo mu var?
Bir tane, bir tane ıslak mendil aldım abi. İki buçuk litre gaz aldım.
Tuvalet
Bir paket.
Sayıda kişi enfekte oluyor diye düşünülebilir.
Şuradan alacağım abi. Sağ olun. Ücret.
Şöyle versem olur mu? Bu üçüne kadar yaptıysa şöyle.
Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Çalışmalarını takip ediyoruz. Çok güzel çalışmalar var. Dezenfekte çalışmaları var. Hepsini takip ediyoruz. Allah razı olsun başkanımıza. Çok teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Çok sağ olun.
Kolonyamız.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim. Şöyle vereceğim amcacığım. Şöyle vereyim.
Hayırlı günler.
İşlerinle beraber. Başka bir ihtiyacınız olursa arayın lütfen.
Oldu. Tekrardan yardımcı oluruz size efendim.
Bir şey Teyzeciğim.
Çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Amca şöyle vereyim.
Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
Fişlerim de burada, parası da burada.
Tamamdır, teşekkürler, sağ olun.
Bir ihtiyacınız olduğu zaman arayabilirsiniz bizi her zaman.
Teşekkür ettim, sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Allah bir kere razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.